En başarılı belediye başkanlar sıralamasında üst seviyede olan Sayın Başkan'ın pastasını getirdik. Bugün hep beraber alkışlarla bu pastayı keseceğiz ve diyoruz ki Sayın Başkan'a, bugüne kadar ciddi bir efor sarf ettiniz, pozitif bir elektrik verdiniz. Artık bundan sonraki günlerinizde daha fazla elektrik bekliyoruz, daha fazla efor bekliyoruz. Çünkü şu çıtayı siz yükselttiniz. Evet, şimdi alkışlarla Sayın Başkan üfleyecek.
Teşekkür, teşekkür ederim. Sağ olun.
Buyurun. Önce bir üfleyelim mi?
Evet. Sağ olun.
Evet.
Sağ olun. Kesiyoruz.
Tabii önce konuşun.
Evet, ben de öncelikle bugün başta E T V Yönetim Kurulu Başkanı ve diğer şirketlerin Genel Başkanı Sayın Erdinç Yumrukaya ve ekibine, bütün çalışanlarına e, teşekkür ediyorum. Bugün bizlere güzel bir jest yaptılar. Yeni yıl olması sebebiyle bizleri e, sürpriz bir ziyaretle bu konumu gerçekleştirdiler. Tabii ki yirmi dokuz yıl oldu değil mi? E T V'de, televizyonda.
Evet, televiz-, E T V yirmi dokuz yıl önce.
Ben nice yirmi dokuzlu yıllara e, başarılar diliyorum. Çalışmalarında, bundan sonraki süreçte de tüm çalışanlarını da tebrik ediyorum. Sağ olsunlar. E tabii Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak da bizler de yaklaşık on dört seneyi geride bıraktık. E, bu süreç Manisa halkına hizmet noktasında hep geçti. E, çok şükür Rabbim utandırmadı ve çeşitli rekorlara, çeşitli başarılara ve yine Erdinç Bey'in de ifade ettiği gibi geçtiğimiz hafta otuz Büyükşehir Belediyesi arasında dördüncü olarak bizi e, bir anket firmasının belirlemesiyle. E, bu başarı Cengiz'in başarısı değil. E, bu başarı altı bin kişiye yaklaşan e, ekibin başarısıdır. Biz bir aileyiz. Bunu hep bugüne kadar böyle gördük. Tabii ki bunun da takdirini Manisa'da yaşayan bir buçuk milyon nüfusa sahip olan Manisa ilindeki vatandaşlarımızın takdiriyle oluyor. Üç dönem bu makama bizleri layık gören bütün hemşehrilerime e, yeni yılda sağlık, sıhhat ve huzur ve mutluluk getirmesini temenni ediyorum. Onlara layık olmak için bugüne kadar çalıştık. Çizgimizden ödün vermeden e, aynı ciddiyetle, aynı noktada bundan sonra da aynı hizmeti vereceğimizi buradan söyleyebilirim. Tekrar hayırlı seneler olsun. Herkese yeni yılın sağlık, sıhhat, huzur ve başarı getirmesini temenni ediyorum.
Evet.
Bir kere daha teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Sağ olun.
Buyurun. Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çilekli olmuş bu.
Değil mi? Bence de. Bakın Cengiz Başkan evde ne işler yaptığını görüyor musunuz?
İyi yaparım.
Evde evde ne işler yaptığını görüyorsunuz. Bu işi hiç kimse yapamazdı. Ben daha dahil. Evet.
Liseden kalma garsonluğumuz var ya.
Aa, doğru söylüyorsunuz.
Oradan geliyor meziyetler.
<laughs> Doğru söylüyorsunuz.
<laughs>
Doğru söylüyorsunuz.
Evet.
Evet.
Şöyle.
Bakalım.
Kim kime veriyor şimdi?
Abi, yani önce siz buyurun.
Nasıl oluyor? Ben mi yiyeceğim?
Siz tabii tabii buyurun. Evet.
Teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler efendim, bu pasta kesme törenimiz şu anda biraz sonra sona erecek ama beş dakika sonra tekrar karşınızda olacağız ve aa,
Hadi bakalım, afiyet olsun. Hadi.
niye alkışlamıyorsunuz? Bir şeyi daha itiraf etmemiz lazım. Sayın Başkan'la bizim çok eski bir dostluğumuz var. Yani Manisa'da sorarsanız şu on kişinin içinde bir ben, iki o, geri bir sekiz kişi daha vardır değil mi? Kalanlardan bahsediyoruz. Çok beraber olduk. Manisa Gençler'le beraber kurduk. Siyasette bir başka partide beraber olduk. Efendim dolayısıyla bizim e, Sayın Başkan'ın da çok yakın bir kadim dostluğumuz vardır. Hep anlatıyorum. Onun babasında, benim annemin cenazesinde biz kol kola efendim e, kabristanın dışarı çıkan insanlarız. O bakımdan bu birlik ve beraberliğimizin bir ömür devam etmesini diliyorum.
Amin.
Ve Allah hepimize sağlık, sıhhat, afiyet versin ve çok uzun yıllar daha beraber olalım inşallah.
Amin. İnşallah.
Tamam.
İnşallah. Teşekkür ederiz.
Evet.
Sağ olun.